Bugün Toca Boca'da, şu Toca Boca'da şuraya gidiyoruz. Ve çok güzel şeyler var. Ve 1998 koduna gidiyoruz. Böyle şeyler çıkıyor. Biz de deneyeceğiz.
Ne oldu?
Basıl. Oh. Anam. Olmadı. Hepsi sil. Toca World'a gidiyoruz. Şu Toca Boca. Toca Boca yazabilirsiniz. O çıkıyor zaten. Toca World Boca. Toca Boca yazacağım ben. Çünkü ben Toca Boca yazacağım. Hayır. Haydi bakalım. Gireceğim. Gir yavrum. Gir. Ah. Gelmiyor. Çok çok oyun. Arkadaşlar girin. Şurada basacağız. Şu çocuk mudur değil midir ona basıyorsunuz. 998.
Hatta Enes'in daha orada.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Çok heyecanlanıyorum. Bir de
Yardım, yardım.
açıp toplayacağız. Tamam.
Burada çabuk.
Tam her şeyi kazanacakmışız.
Daha
Bu neymiş?
Ha, oldu.
Lan.
Aslında ben nasıl orada? Ne?
Şu şey vardı.
Bu ne? Daha orada.
Ben burayı anlamadım.
Oldu
Çıkalım şuradan bir. Alışverişe gidelim bakalım ne oluyor. Girdi mi? Yeni geldi. Ay! İnanmıyorum.
Bu da
Aman Allah'ım, bu nedir kızım?
olmaz.
Lag girdi. Basak.
Senfi. Havadasın olmaz.
Ya hayır. Aman Allah. Seni şeyler şuraya bak lan. Bu ne? Lan oğlum. Şuraya girelim. Şuş lan. Oraya gidin de bak neler geliyormuş. Çabuk hemen deneyin.
Burada da var.
Ay girdi. Çıktı be.
Oğlum sivrisin. Ne?
Lan ne oldu bu da? He.
Sivrisin.
Lan geldik geldik. Oh şu çocuğa bak be. Üf üf of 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 of. Şuraya bak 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 bak.
Bu arada inşallah yenebilirsin.
Burada gizli bir şeyler saklı. Gerçek. O yüzden ben kendimi alacağım. Ay. Bu nedir? Oy. Tamam. Ben o zaman bu olayım. Oğlum çok güzel. <laughs> Tamam dur. Kıyafetimizi değiştirip geliyoruz. O zaman şuradan durduracağım. Geldim arkadaşlar. Şunu şuraya koyayım. Şu benim bu arada ama kızım. O yüzden kendimi erkek yaptım şu an. O yüzden bak bak bak. Oh oh ya. Neyse şurada bir şey var mı? Oh. Yiyelim bakalım. Şimdi yaklaşsın. Bu neredeydi? Burada olabilir. Bu ne lan? Bu ne? Ha dur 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 dur. Bu ne? İşçi. Dubu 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 dubu. Nasıl koymuştum? Tam böyleydi. Ama öyle değildi. Lan şu çok güzel. Lan çok güzel. Oha. Tamam hemen videomuza başlayalım.
Trik. Hadi da yapmayalım. Sinemaya gidelim mi? Sinemaya gidiyoruz. Peki, evet, şurada bir şey oluyormuş. Şurada. Şurada da bir şey oluyormuş. Kamera kayıt mıdır nedir öyle oluyormuş. Biz de deneyelim. Bakalım. Başka bir şey de yapabiliyoruz.
Hani?
Fırla. Kaç oldu? Hiçbir şey. Bu nasıl oluyordu? Neredeydi o? Ama neredeydi? Tamam. Tablolar yenilebiliyor bak. Burada taş buldum. Özel şeyler de var. Aha. Lan bu ne? Ne lan bu ne? Var. Uzaylı. Burası daha iyi. <coughs> Lan bu git. Git lan.
Babası mı bu?
Tamam. Şu şimdi bir şeyler giysin. Güzel şeyler giysin. Lan bu böyle mi? Allah. Bir de böyle kalsın. Böylesi daha iyiydi çünkü bak. Peri kız olmak istiyor ya. Peri kız gel. Bu ne lan? Aman Allah. Şunu alalım. Bu ne? Aman aman tanrım.
Nasıl var bu?
Lan bu ne?
Sen de bak.
Bu ne? Bu ne?
Olur. Ama.
Tamam neyse bırakak. Tamam çocuklar izliyor. Bu ne? Keşke gerçekten hayat diyesem. Nereye gitti lan bu? Geçik yedim. Orada arkada ya. Gerçek yemedim gerçi. La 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 la.
Sadece ben varım.
Çok güzel.
Sinemaya başladık. Sinema başladı. Lan yedi he. Dur başlama. Gelip gelsinler. Gelip geliyorlar be.
Oha bunlar da.
What is that the no no no. Hey, good about this the sky, the sky, but try to go in the sky.
Bak
Evlere ev. Evlere gidiyor. Bu ne?
Burada bahsetmeyin yo yo yo. Artık yok burada Bruno. Bak Osman, Osman. Bir de yoktu, bir de güneş yoktu hiç gökte. Bulutlara yaklaştı. Bruno geldi neşesiyle tavırla. Baba. Aşkım sen anlat istersen, tek başına anlat istersen. Dur. Lan. Aşkım çok özür dilerim. Bruno geldi neşesiyle. Artık yok burada Bruno. Ah, döndürme beni. Oh. Şunları alayım çocukları. Heh, oldu. Şimdi. Ama sen beni ne güzel ittin be. Ama ağlıyor. Acıdı ama. Biz güzeliz, biz güzeliz. Hadi giyelim. Giy. Tamam.
Sen de ufak ama çok
Elbise kızlar yok mu lan?
bana mısın? Hı? Ya şey.
Şunu giyer belki. Lan çıktık. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Bay bay.